Hiç kocamın seni başka bir adama sunduğunu hissettiniz mi? Ne gerekiyorsa yap demesini. Ben Zeynep, otuz iki yaşındayım ve emlak danışmanıyım. Geçen ay hayatımın en büyük işini aldım. on beş milyon liralık penthouse satışı. Müşteri Mehmet Bey. kırk beş yaşında, zengin, etkileyici. Komisyon iki yüz bin lira. Ama bu parayı almak için bir bedel ödedim. Ve en kötüsü, kocam Burak bunu istedi. Her şey o ilk ofis toplantısında başladı. Mehmet Bey bana baktı ve dedi ki, sadece seninle çalışmak istiyorum. Ve kocam gülümseyerek dedi ki, tabii Zeynep çok yetenekli, size en iyi hizmeti verecek. O an bilmiyordum en iyi hizmetin ne anlama geldiğini. Şimdi biliyorum. Ve bu sır beni mahvediyor. Başından anlatayım. Zeynep İstanbul'un lüks bir semtinde emlak danışmanlığı yapıyordu. Kocası Burak da aynı sektördeydi. Bağımsız komisyoncu. Son altı aydır satışlar düşüktü. Faturaları ödeyemez hale gelmişlerdi. Bir büyük iş lazım diyordu Burak sürekli. Yoksa batacağız. O gün ofise Mehmet Bey geldi. Uzun boylu, bakımlı, pahalı takım elbiseli bir adam. Boğaz manzaralı penthouse arıyorum dedi. on beş milyon bütçem var. Zeynep'in kalbi çarptı. Bu kariyerinin en büyük işi olabilirdi. Size en iyi seçenekleri göstereceğim dedi. Mehmet Bey ona baktı. Uzun bir süre. Sizinle çalışmak isterim. Sadece sizinle. Zeynep gülümsedi. Tabii, müsait olduğum her zaman hizmetinizdeyim. Akşam eve gittiğinde Burak çok heyecanlıydı. on beş milyon mu? Komisyon iki yüz bin lira demek. Zeynep, bu işi kapatmalısın. Ne pahasına olursa olsun. Ne pahasına olursa olsun sözü Zeynep'in aklında kaldı. Ama henüz ne anlama geldiğini bilmiyordu. İlk ev gezisi Levent'te lüks bir penthouse'daydı. Mehmet Bey ve Zeynep yalnızlardı. Evin terasında boğaza bakarlarken Mehmet Bey dedi ki, Zeynep Hanım çok profesyonelsiniz ama aynı zamanda çok çekicisiniz de. Zeynep duraksadı. Teşekkür ederim. Profesyonelliğimi korumaya çalışıyorum, dedi soğuk bir şekilde. Mehmet Bey gülümsedi. Anlıyorum. Ama bazen profesyonellik sınırları esnetilebilir. Zeynep rahatsız oldu. Sanırım eve bakma turumuz bitti. Arabaya bindiğinde telefonu çaldı. Burak arıyordu. Nasıl gitti? Mehmet Bey memnun mu? İyi gitti ama biraz garip davrandı, dedi Zeynep. Garip mi? Ne gibi? Hiç boş ver, yorgunum. Ama Burak ısrar etti. Zeynep, bu adam çok zengin. Onu mutlu etmelisin. Anlıyor musun? Zeynep anlamıyordu. Henüz.
İkinci hafta Mehmet Bey başka bir ev görmek istedi. Bu sefer Nişantaşı'nda triplex. Ama akşam bakalım dedi. Gece ışıkları daha güzel. Zeynep kabul etti. Akşam sekizde buluştular. Ev boştu. Mobilyasız, sessiz. Teras balkonunda şampanya vardı. "Sizin için hazırlattım," dedi Mehmet Bey. "Çok çalışıyorsunuz, biraz rahatlayın." Zeynep tereddüt etti. Ama bir kadeh içti. Konuştular. Mehmet Bey evliliğinden, yalnızlığından, hayallerinden bahsetti. "Param var ama huzurum yok. Beni anlayan biri yok." Zeynep dinledi. Empati kurdu. "Siz de mutsuz musunuz?" diye sordu Mehmet Bey. Zeynep şaşırdı. "Neden böyle düşündünüz?" "Gözlerinizde görebiliyorum. Siz de yalnızsınız. Kocanız sizi görüyor mu?" Zeynep'in gözleri doldu. Doğruydu. Burak onu sadece iş ortağı olarak görüyordu artık. Mehmet Bey yaklaştı. "Zeynep, siz özel bir kadınsınız. Ve ben sizi istiyorum." Zeynep geriye çekildi. "Mehmet Bey, bu yanlış. Ben evliyim ve bu iş ilişkisi." "iki yüz bin lira komisyon," dedi Mehmet Bey sakin bir şekilde. "Evi alacağım ama şartım var. Bir akşam benimle ol. Sadece bir kere." Zeynep şok oldu. "Siz beni satın mı almaya çalışıyorsunuz?" "Hayır, ben bir teklif sunuyorum. Kabul edersen iki yüz bin lira, etmezsen başka danışmanla çalışırım." Zeynep ağlamaya başladı. Bu çok aşağılayıcı. Mehmet Bey omuz silkti. "Düşün, yarın cevabını beklerim." Ve çıkıp gitti. Zeynep eve geldi, duş aldı, ağladı. Burak'a söylemeliyim de. Akşam yemeğinde Burak sordu. "Mehmet Bey evi beğendi mi?" Zeynep tereddüt etti. Beğendi ama bir şey istedi. "Ne istedi?" diye heyecanlandı Burak. Zeynep duraksadı. "Beni özel bir yemeğe davet etti. Sadece biz ikimiz." Burak gülümsedi. "Harika, git tabii. Bu adamı elde tutmalıyız." "Ama Burak, bu rahatsız edici, evliyim ben." Burak kaşlarını çattı. "Zeynep, sadece bir iş yemeği, abartıyorsun. Git, sohbet et, mutlu et adamı. Bu iki yüz bin lira bizim hayatımızı değiştirir." Zeynep dondu. "Sen benim gitmemi mi istiyorsun?" "Tabii ki, ne var bunda?" O an anladı. Burak biliyordu ya da umursamıyordu.
Ertesi gün Zeynep Mehmet Bey'i aradı. "Teklifinizi kabul ediyorum," dedi. Sesi titriyordu. "Çok iyi karar verdin," dedi Mehmet Bey. "Bu akşam Suite Otel'de bekliyorum. Oda on sekiz sıfır dört. Zeynep telefonu kapattı. İçinde bir şey kırılmıştı. Akşam otele gitti. Asansörde kendine baktı. Makyajı kusursuzdu ama gözlerinde ölüm vardı. Kapıyı çaldı. Mehmet Bey kapıyı açtı. Şampanya ve mum ışıkları vardı. "Hoş geldiniz," dedi. Zeynep içeri girdi. "Bir şey içer misiniz?" diye sordu. "Hayır, hemen bitirelim. Sonra gideceğim." Mehmet Bey güldü. "Acele etmeyin, zaman bizim." O gece Zeynep kendini kaybetti. Fiziksel olarak oradaydı ama ruhu çoktan gitmişti. Ertesi sabah Zeynep eve döndü. Burak kahvaltıda oturuyordu. "Nasıldı?" diye sordu gülümseyerek. Zeynep ona baktı. "Nasıl olmasını bekliyordun?" Burak anlamadı. "İş yemeği nasıl gitti dedim. Zeynep güldü. Acı bir gülüş. Mehmet de evi aldı. iki yüz bin lira komisyon transferi bugün yapılacak. Burak sevinçle ayağa kalktı. "Harika, sen mükemmelsin Zeynep." Ve ona sarıldı. Zeynep hiçbir şey hissetmedi. Ne mutluluk, ne üzüntü, ne öfke. Sadece boşluk. O günden sonra Zeynep değişti. Gözlerindeki ışık sönmüştü. Burak bunu fark etmedi. Sadece bankadaki parayı fark etti. "Zeynep, bak iki yüz bin lira geldi. Borcumuzu kapattık." Zeynep ekrana baktı. iki yüz bin T L. Kendi fiyatım. O gece aynaya baktım ve kendimi tanımadım. Şimdi aradan üç ay geçti. Mehmet Bey bazen arar. "Başka müşterim var, sen ilgilenecek misin?" der. Zeynep her seferinde hayır der. Ama Burak ısrar eder. "Zeynep, bu fırsatı kaçırma." Geçen hafta Burak başka bir müşteri getirdi. "Bu da zengin biri. Seninle çalışmak istiyor." Zeynep ona baktı. "Sen beni satmaya devam mı edeceksin?" Burak şaşırdı. "Ne diyorsun? Sadece iş yapıyoruz." Zeynep güldü. "Hayır Burak, sen beni sattın. O gece. Mehmet Bey'e." Burak sessiz kaldı. Çünkü doğruydu. Ve Zeynep biliyordu.
O günden sonra Zeynep boşanma davası açtı. "Neden?" diye sordu Burak. "Çünkü sen beni hiç sevmedin. Sadece bir ticari mal olarak gördün." Burak inkar etti. "Abartılısın, sadece iş yaptık." Ama Zeynep artık dinlemiyordu. Çünkü içinde bir şey ölmüştü o gece ve bir daha canlanamayacaktı. Şimdi yeni bir hayat kuruyorum. Emlak işini bıraktım. Başka bir şehre taşındım. Ama o iki yüz bin lira hala bankamda duruyor. Dokunmuyorum. Çünkü her baktığımda o geceyi hatırlıyorum. Ve kendimden nefret ediyorum. Bu hikayemi sizlerle paylaştım. Belki bazılarınız abartıyor diyecek ama sorarım size. Hiç kendi değerinizi biliyor muydunuz? Ve birinin sizi satmasına izin verdiniz mi? Ben verdim. Ve bu hiç geçmeyecek. Eğer sizin de paylaşmak istediğiniz bir hikayeniz varsa kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere.